Evet, kayıttayız abiler.
Bu film hayatımıza ne gibi şeyleri değiştirdi? Ee, işin doğrusu televizyon sektöründe bildiğiniz üzere benim birçok başrolüm var.
Bir tane.
Ama e, sinema olarak ilk başrolüm.
Çalgı çengi var, olur mu?
İki. İkinci başrolüm.
Ya aslında şöyle bir şey, yanlış anlıyorsam kardeşim, yanlış söylüyorsam beni düzelt. Şimdi e, Ahmet demek istiyor ki bu film sinema sektöründe olduğu kadar normal hayatta da bize kendimizi önemli insan olarak hissettirecek yani.
Tabii lan. E, tabii Muratçım. Bizler önemli insanlarız oğlum. <laughs> Yani biliyorsun bizim aynı uçağa, aynı arabaya binmememiz lazım.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Allah saklasın bir kaza falan olsa film direkt rafa kalkacak.
Bizim seninle aynı anda röportaj bile vermememiz lazım kardeşim. <laughs> Allah korusun şurada bir deprem olsa, çatı üzerimize çökse, ikimize bir şey olsa film yalan oldu.
Allah saklasın kardeşim. Bizim kendimize dikkat etmemiz lazım oğlum.
Bence ben olmasam da film yalan olur yani.
<laughs> Sadi de buradaymış. Doğru söylüyorsun Sadi'cim. Sana bir şey olsa Allah korusun senin sahnelerini bir daha çekmek zorunda kalacağız.
Hayır yani bir doksanlık bir adam bulamazsak kostümlerini yeniden diktirmek zorunda kalırdık.
Hayır yani ayakkabılar da önemli. Murat Cemcir not al bunları. Ayakkabılar önemli.
Ee, bu arada e, ben filmde İbrahim karakterini canlandırıyorum.
Efendim ben de Erol.
Türkiye güzeli! Türkiye güzeli! Türkiye güzeli!
Evet teyzeciğim, dediğim gibi kamera arkası için belgesel çekiyoruz. Rahat ol yani, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Heh. Üç, iki, bir. Ee, oğlunuz Bumcu Onur'u bize nasıl anlatırsınız acaba?
Onur buma gönül verenlerden. Aslında bumculuğu ülkemizde bir yere getirmeye çalışanlardan bir tanesi. Bizim evde bazen bumcularla bir araya gelip ülkenin ses işçiliği hakkında kafa yorar. Buldukları yeni bum tutma stillerini birbirlerine gösterirler. Aslında boyu kısa. Onun bir dezavantaj ama o bunu hiç hissettirmiyor. Çalıştığı işlerde de uzun boylu aktör yok. Ona dikkat ediyor. Tabii ki mesleğini başlarda yadırgadık. Magazinlerde seyrediyoruz o dünyayı. Acaba kendini bozar mı, kaptırır mı dedik. İçki, kumar, karı kız. Mumu her gece başka yerde söndürür mü diye düşündük. Hala da düşünüyoruz. Genç çocuk. Mukayyet olmak lazım. Size emanet ediyorum. Büyüklerisiniz, sahip çıkın ona.
Peki teyzeciğim, tamam. Tamam, sağ ol. Bir tane de adam akıllı röportaj ya. Bir tane anasını satayım.
Hiç değilse sevdiği işi yapıyor.
Kayıttayız Sadi Celil Cengiz abi.
Eğlendik mi noktasında ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Vallahi arkadaşlarla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim tabii ki ama ben çok eğlendim.
Ya. Tabii e, izleyicimiz de eğleniyorsa izlerken biz amacımıza ulaşmışız demektir.
Tabii bu filmi şöyle sınıflandırabiliriz, tanımlayabiliriz. Yanlış anlaşılmasın ama feel good movie.
Aynen. <laughs> Bizim daha modern ve muzip bir mizahımız olacak.
Bir dakika ya, bir dakika ya. Siz benim röportajlarda niye hiç konuşturmuyorsunuz?
Öyle bir şey mi var?
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok Sami'cim, sen bizi yanlış anlamışsın.
Öyle bir şey yok oğlum. La oğlum antin kuntin hareketler yapıyorsun söyleşilerde, röportajlarda.
Yapmıyorum ya, nerede?
Yapıyorsun Sadi.
Yapıyorsun.
Yapıyorsun Sadi.
Yapıyorsun.
Türkiye güzeli! Ve yaptı Sadi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar